Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
7 yaşlısın.
Bugün çok neşeli, çok güzel bir oyun oynuyoruz.
7 yaş.
Ama neden çok arka arkaya videolarım gelmediğini söyleyeyim. Çünkü ben birazcık hasta oldum. Ama korkmayın, şu salgından değil. Yani söylemek istemiyorum. Çünkü bizi minikler izliyor. Yani minikler duymasın diye, yani herkesin bildiği sürece salgın diyoruz. Bu oyunda böyle pofuduk diye bir oyuncağımız var. Simay böyle duruyor. Gel bakalım. Arkadaşlar Simay'da. Kalk şöyle duracak arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyor bilmiyorum şu an. Arkadaşlar. Kalk kalk kalk. Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Ben şimdi yerden veriyorum.
Yukarıdan vereceksin.
Ay Simay yukarıdan verdi. <laughs>
Sen yukarıdan Şimal.
Ya göster.
Badiş yukarıdan.
Hadi ver. Ama sen yere atıyorsun. Arkadaşlar bu top.
Ya niye beni
Bir şey oldu. Kardeşimin şeyi oldu. Veriyoruz. Hadi ver. Ben alttan tutacağım. <laughs> Arkadaşlar güzel yapıyor ama. Alıyor veriyor. Kız <laughs> sen verirken eğilmene gerek yok.
Gevşet. Beni
<laughs> Arkadaşlar annem tam tersi dediğinde ben aşağıdan, Simay yukarıdan verecek. Al bakalım.
Tam tersi.
Ha, o zaman ben şimdi aşağıdan al bakalım. Gücüne engel olamadım. Al. Bir dahakine yap. Hayır. Arkadaşlar şimdi videoyu birazcık kesmemiz lazım. Görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aşağıdan.
Ama atma bak. Arkadaşlar görüşürüz.